Alya burası çok eğlenceli değil mi? Alya biz neredeyiz? Kanalıma hoş geldiniz. El sallayalım arkadaşlara. Biz çok eğleniyoruz arkadaşlar bugün. Bir alışveriş merkezindeki eğlence parkındayız. Evet arkadaşlar bakın Alya çok mutlu. Bir sürü zıp zıp var. Bizi takip edin. Bakın arkadaşlar Alya eğleniyor.
Ziyaretçilerimizden Semih Baykal, Semih Baykal giriş kapısına lütfen.
Alya nereye geldin? Top havuzu mu? O döne döne. Alya bir sürü top var. Takipte kalın. Arkadaşlar bakın şovlar başlıyor. Toplar, şovlar devam. Alya nasıl bunlar? Çok eğlenceli. Devam. Bakın arkadaşlar Alya mücadele ediyor. Alya devam kay. <laughs> Bas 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 bas. Harika. Bırak kendini. Oley. Takibe devam arkadaşlar. Alya. Koş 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 koş. Buradan buradan buradan. Buradan Alya. Hadi koş. Şimdi kaydıraklara gidiyoruz arkadaşlar. Burası çok eğlenceli. Alya devam ediyor. Mücadele ediyor. Oradan yukarı çıkacak Alya bakın. Evet, biraz yardım ediyoruz Alya'ya. İşte bu. Hemen geliyorum ben de. Bakın arkadaşlar çok zorlu. Evet. Bir tane daha var. Devam ediyoruz. Alya çıkıyor bakın. Gerçekten çok zorlu bir parkur arkadaşlar. Alya kalkıyor. Galiba bu taraftan. Bakın ne kadar zor. Alya buradan. Yukarıdan evet, kaykaya giden yer burası. Evet kaykay buradan. Bakın arkadaşlar nasıl mücadele ediyor Alya. Evet başaracağız. Çok güç lazım. Alya çıkıyor.
Şimdi karşısı kaykay. Evet arkadaşlar, Alya başardı. Şimdi kayacak. Şuradan kayabiliriz. Kenarda boşluk var. Yardım edeyim. Ayağımızı koyuyoruz. Bay bay Alya. Evet, Alya kaydı arkadaşlar. Alya, eğlence bitmiyor değil mi? Bay bay demek ister misin arkadaşlara? Bay bay de. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.